Arkadaşlar selam. Şöyle bir güncelleme videosu daha bırakayım dedim. Bayram tatiline çıkmadan Anadolu'nun bağrından tekrar karşınızdayız. Şimdi biz e, kuzenle en son bir toplantı yaptık. Kabaca şeyleri konuştuk. Ee, hani nasıl bir şey yaparız diye. Şimdi hemen onu da size göstereyim. Tabii ki arkadaşlar daha önce ben open source birkaç platformu incelemiştim. Orada hani kabaca nasıl yaklaştıklarını biliyorum. Biz de özellikle şu Gecko'nun e, yaptığı şekilde bir tasarıma gidiyoruz. Aslında şöyle, önce main trader'ımızı yazacağız. Birden fazla stratejiyi çalıştırabilecek bir formatta. Burada bizim biliyorsunuz bir Prophet stratejimiz var. Biraz yavaş ama genel olarak piyasanın momentumunun nerede olduğunu bize söylüyor. Ee, bunun yanına bir tane dakikalık R S I videosu yapmıştık hatırlarsanız. O da bizim Çağrı, başka bir YouTuber'ın, e, yanılmıyorsam adı Çağrı. E, bir dakikalık strateji yapmıştık R S I. O da yavaş. Hani bu tarz yavaş yavaş şeyleri birden fazla stratejiyi birleştirebilecek bir yapıya doğru ilerliyoruz. Şimdi burada tabii ne olacak? Bir tane main fonksiyonumuz olacak. Bu bütün stratejileri alıp çalıştırabilecek formatta olacak. Burada dikkat etmemiz gereken tek şey, stratejinin candle datasıyla uğraşmaması için bu candle datasını main trader'dan strateji objelerine pushlayacağız. Yani her candle'ı tek tek yollayacağız. Her candle gelişinde de strateji kendini update edip, e, bir sonuç dönecek. Bu ana fonksiyonumuzda bu sonuçları ağırlıklarına göre stratejilerin. Mesela atıyorum dakikalık R S I her türlü ezer, e, diye bir şey yapmak istersek ağırlığını yüksek verip, e, buradaki, e, diğer stratejiyi ezmesini sağlamaya çalışacağız fonksiyonlarla. Matematiksel bir yaklaşımla. Şimdi bunun üzerine şöyle bir gelişme daha da var arkadaşlar. Hani Bam Bam Signals diye bir ekip bana ulaştı gibi, onlarla tanışacağım. Çok beğendim aslında fikirlerini. Hani biraz da, e, bizimle entegre olabileceğimiz bir yapı gibi duruyor. Ya kendi sinyalimizi buraya koyarız ya da onların sinyallerini alıp kendi stratejimiz içinde kullanabiliriz. Bakalım hani ne gösterecek zaman. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Diğer, e, listedeki diğer videoları mutlaka izleyin. Hani, e, burada hani biraz ilerledik. E, anlamadığınız yerlerde sorabilirsiniz. GitHub üzerinden ya da YouTube'da yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Twitter'da da beni takip edin mutlaka. Onu da açıklamalara bırakıyorum adresimi. Arkadaşlar bayram tatilinden sonra görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Videoları paylaşmayı unutmayın alakalı arkadaşlarınızla. E, hepinize iyi kod yazmalar. Görüşürüz.